Selam canlar.
Buradan bile.
Ne oldu? Ne koymuşlar?
Gelmiş yeni ölçüler almışlar.
Kim almış? Ha, ölçü. Çoktandır arsaya gelmedik. Yeşermiş burası ya. Vallahi ot bitmiş. Özlem, bu bizim arsamız inşallah. Hayallerimizi gerçekleştireceğimiz yer.
Bundan sonra 5 metre alacağız. Şu kazıklardan sonra 5 metre alacağız. Ondan sonra bir yapacağız.
Şu otlar yeniyor mu?
He, yeniyor.
Ablacığım buradan itibaren sizin değil mi? Buradan itibaren.
Evet, buradan itibaren Allah nasip ederse bizim.
Bak burası arabayı park etme şeyi şuralar olacak.
Özlem de iç mimar mıydın sen? Neydin?
İç mimarlık yan dal yap.
Yandal.
Moda tasarımcısı ama.
Bizim Yunus'un yeğeni. Şöyle dedik arsayı bir gezelim. 3 aydır gelmiyoruz. Tarçın aldık götürdük, daha hiç buralara adım atmadık. Unuttuk buraları. Bir gele. Aa, ben bir kirazlara bakacaktım. Kirazın kökü dışarıda kalmıştı. Bir bakayım ben.
Dayıcım orası dahil mi?
Aa bak Yunus, buralar hep şey atmışlar. İşaret koymuşlar. Ne bu işaretler? Neyin işareti bunlar? Ateş yakmışlar burada.
Dayı nasıl ya?
Orada biz yaktık ateşi. Orada kim yaktı?
Ha.
Dayı orası dahil mi?
Tabii şu duvara kadar şöyle.
İyi de korkunç bir büyüklükten bahsediyorsun.
Daha aşağısı var zaten.
Özlem. Ben aldım.
Çünkü sen çok akıllı bir kadınsın.
Evet, çünkü akıllıyım. Ben aldım.
Sen akıllı, zeki ve mantıklı bir kadınsın.
Ya.
Bu aileye fazlasın.
Yunus'un <laughs> bu aileye fazlayım doğru. Yunus'un akrabası olup da ilk defa bana hak veren tek kişi.
Her zaman.
<laughs> Şunun kökü dışarıda kalmıştı ama yok bir şey olmamış. Bunun kirazları çok güzel oluyormuş arkadaşlar.
Napolyon mu?
Napolyon kirazı çok da lezzetli oluyormuş. O yüzden inşallah bu sene bunun kirazından yeriz. İnşallah donmamıştır.
Burası dahil.
Evet. Özlemişim arsayı ya. Gerçekten 3 aydır gelmiyoruz arsaya. Biliyorum soruyorsunuz ne oldu diye. Biz de bilmiyoruz arkadaşlar. İzin bekliyoruz belediyeden. Hala bir izin gelmedi. Bugün yarın, bugün yarın gelecek denildi. Hala gelmedi izinler. Aa bak şurada da kiraz ağacı var, fidanı. Bunlar hep böyle farklı yerlere alıp dikeyim. Bunlar hep meyve ağaçları. Yani izinleri sizin gibi ben de bekliyorum ki gelsin de bir an önce başlayalım.
Ha, bir tane ev var zaten.
Ama gelmedi, bekliyoruz.
Bayağı inşaat olacak yeni.
Şurası.
Bakalım hayırlısı inşallah. Ne oldu, düştü mü?
Ya ilginç bir şey yapmış.
Keşke bir düşeydi.
Şurası.
Bakayım. Aa, nasıl yeşermiş Yunus buralar. Tarçınımın kulübesi. Tarçın artık yani inşaat başlarsa getireceğiz buraya tekrardan. Aa, nasıl yeşermiş bakar mısınız? Her taraf yemyeşil olmuş.
Özledim, özlemişim ya. Allah'ım kendi alın terim burası. Çok şükür. İnşallah bir de nasip olur da başlarsak 43 yaşında kendime ait bir yerim olacak. İnşallah Allah'ım da nasip etsin. İsteyen herkese de nasip etsin. Amin, amin, amin. Yunus bir şey sor. Şimdi o işaretleri kim bırakıyor? Belediye mi?
Belediye koymuştur onu. Kadastrol koymuş.
Ha.
Hı hı.
Ya buradan giriş kapı olacak.
Belediye gelmiş koymuş.
Şurada.
Ne olacak şimdi? Süreç ne ya? Bir anlatsana, herkes çok merak ediyor.
Tapu. Şimdi burası çift tapuya dönecek ya.
Ha, çift tapu olacak.
Şimdi burası çift tapuya döneceği için.
Tamam.
Şimdi şu an bizim kağıtlarımız tapuda.
Ha.
Tapudan haber gelecek. Tapuyu alacağız. Ondan sonra belediyeye başvuracağız.
Tekrardan.
Evet. Ondan sonra inşaat ruhsatına başvuracağız yani. O zaman inşaat ruhsatına başvuracağız.
Oo, daha ne kadar iş var ya.
İşte dediler işte Mayıs'ın başında başlarız demiştiler ama işte yetişmedi işte.
Mayıs'ın başı geldi. Oo, yani bu işler böyle kolay olacak işler değilmiş arkadaşlar. Ben bu sene güya bahçe ekmeyeyim, burayla uğraşırız dedik ama keşke bahçede ekseydim.
Burası da misafirhane olacak.
Keşke de bahçemi ekseydim yani. Buranın yine bayağı bir işi var gibi arkadaşlar.
Demiş mesela çok güzel mesela. Allah razı olmuşlar.
Maalesef işler çok uzuyor ya. Böyle bir anda da her şey olmuyor işte. Ben de sizin gibi bekliyorum. Olursa başlayacağız. İnşallah da olur. Bak bir buraya koymuşlar, bir o başa koymuşlar, oraya koymuş. Yani
Ay şekilli anlamadım ben.
evi buraya mı şey olarak göster?
Hayır hayır. Burada 4 şurada düz bir hat çiz. Oradan düz bir hat çiz.
Ha, şuraya da sanki koymuşlar. Yunus bak. Bak burada da var. Yuvarlak bir şey koymuşlar ama ne olduğunu çözemiyoruz. Bunlar ne anlama geliyor?
Bence
Bilenler lütfen yorum yazsın.
burayı kullanabilirsin yine.
Bunların anlamı ne?
Ben de sana diyorum.
Biz böyle şeyler hiç bilmediğimiz için, hiç yaptırmadığımız için <laughs> bilemiyoruz arkadaşlar.
Bak şimdi. Araba şöyle girdi. Şu tam karşıdaki alanı çapraz koyulacak araba alanı gibi düşün.
Bak burası, buraya bir şey yapamıyorsun.
Ha?
Burası artık parsel oluyor.
Tamam.
Burası artık parsel oluyor.
Evet.
Oradan düz çizgi çektiğin zaman o taraf, şurası da artık oluyor. Şurada bir parsel daha var. Şurada. Burada bir parsel var. Orada bir parsel var.
Neyse bu sene de bu ağacın meyvesini yeriz artık.
Orada bir parsel var.
Ben de diyorum ki delirtmeye çalışma.
Evi yapamasak da meyvesini yeriz arkadaşlar.
Şimdi Avrupa'da şöyle şeyler var.
Geçen sene cevizini yedik.
Avrupa'da, Yunanistan'da. Dağ kenarında evler yapıyorlar ya.
Bu sene de inşallah kirazını.
Genelde dağlarda böyle girintili çıkıntılı oluyor. Her köşesini kullanarak Ben
Şu ağaç da bana ait. Şurada, orada da bir kiraz ağacı var. Evet, bir şeyler var orada da. Onlar da bana ait.
varan bahçe evin büyüklüğü de burası olsun.
Bak şunları göstereyim.
Yok şimdi bak, benim düşüncemi söyleyeyim ben sana.
Aa, benim bayağı bir meyve ağacım varmış ya.
Binayı oraya dayayacağız biz.
Yunus ev iş yapıyor. Ben de gözüm meyvelerde.
Yani oraya dayayacak.
Bu tarafa.
Bahçe bölümü komple bu taraf olacak. Anladın mı? Şurası
Ne?
gizli bilgi.
Ha.
Şurası misafir odası olacak.
Ha, önce bir ev yapalım da misafir odasını sonra sonra.
Orayı o yüzden ayırdık. Yıkmadık. Yok orayı yıkmadık ya.
Evet, orayı yıkmadık şurası. Ellemedim şimdilik. Orası bir kalsın hele. Havuz var orada biliyor musunuz? Çıkabilir miyiz oraya Yunus?
Öyle
Bir an önce şuradan evet çit çekmemiz lazım.
Çit çekmemiz lazım. Geçici çiti hemen çekmemiz lazım.
Buraya artık kimse girmesin.
Oraya değil. Oraya değil. Sadece o giriş tarafına çit çekmemiz lazım.
Niye?
Çekeceğiz, ondan sonra tarçını getireceğiz buraya.
Evet, tarçını da artık buraya getirmemiz lazım. Hayvan içeride şey olmuyor. Bir de artık köyde de başkalarının hayvanlarına şey yapıyormuş. O yüzden bilmiyorum yani. En iyisi yine gözümüzün önünde burada olsun. Onun sayesinde bir de devamlı gelip gittiğimiz
Aşağı olacak.
O aşağıda bina var ya.
için kontrol edebiliyorduk burayı. Şimdi edemiyoruz.
Tamam, oraları da düzlemeyeceksiniz değil mi?
Gerçi bir şey de yok kontrol edeceğimiz de hani.
Hepsi şey, bahçe şöyle olacak.
Aynen.
Ateş falan yakılmış burada. Bir şeyler olmuş.
Ben de dedim şu üstü hiç buraya girmeden komple kullansın.
Şimdi orayı kullanmayacağız zaten. Şurada yol geçiyor. Şuradan yol geçiyor. Şu ağaç var ya, ağaç yolda kalıyor.
Burası iki parsel, iki arsa olacak. Bölünecek ortadan yani. Neyse. Bir başlasak devamı gelir de başlayamıyoruz. Bir türlü adım atamadık.
Peki birleştirip bir arsa var.
Adım atsak devamı gelecek Allah'ın izniyle.
Birleştirip bir arsa gibi tek plan üstü yapın.
Tamam işte şimdi bizim istediğimiz bu şekilde. Yapmayın.
Ha, bir daha söyle.
Benim için en değerli insan benim. Ben olmasam ben olmam. Ben olmazsam dünya olsa ne olacak?
Yunus için. Yunus kendini çok sıcakkanlı biri olarak söylüyor da Özlem söyle bakayım dayın nasıl biri?
Evet.
Dayım gördüğüm en soğuk insan.
Ben sıcakkanlı bir insanım. Siz ne diyorsunuz? Ben humanist bir insanım. Ben çok çabuk çevre edinirim. İnsanlara sohbet, muhabbet. Siz dalga mı geçiyorsunuz siz? Ben gerçekten kendim, ben seviyorum kendimi.
Ya bırak yeğenin seni anlasın. Senle büyümüş.
Kusura bakmayın.
Özlem söyle.
Dayım melek gibidir. Çok iyi bir insandır ama sinirli ve soğuktur. <laughs> Yani mesafelidir.
Yok, sinirli değilim ben. Sevmedim.
Dışarıdan çok egoistsin Yunus bir kere.
Sevmediğim adama
Evet, dışarıdan sana yaklaşmak zor.
Evet, dışarıda gören adama çok tepeden bakıyorsun.
ben sevmediğim adamı sevmem.
Bak mesela sıcakkanlı benim. Sen değilsin ama.
Ben bir taneyim ya. Benden bir tane daha yok. Bir Yunus Akkuş var, o da ben.
Bir tanesin o zaman.
Bizden de bir tane daha yok yani.
Tamam, herkesten bir tane var. Ben kendi adıma konuşuyorum. Sen de kendi adına konuş.
Ya dayım benim de bir tanem. Bir tanecik dayım var.
Ha, bitti. Yaz başı ya şimdi.
Ha?
Şimdi yazın dökülmeye başlıyor ya. Şimdi normalde bunların şey yapması lazım.
Niye böyle olmuş vücutları?
Ya dayım sevemez miyiz bunları?
Yavaş yavaş arabaya çarpmasınlar. Korkuyorlar.
Korktuk ya.
Bu arada yavruları sormuşsunuz. Yavru köpekler ne oldu diye. Hepsi sahiplendirilmiş arkadaşlar. Biz zaten gitmeden 4 tanesi sahiplendirmiştik.
Onlar ben zaten
3 tane vardı.
yok. Hayır hayır. Bir tane kalmıştı son gün.
Yunus hepsini sahiplendirmiş
Bir tane kalmıştı, o da gitti.
ölmesinler diye. Onların hepsi
Yo,
Kimlere verdin dayı?
sahipli.
bunları hepsini güvenilir yerlere verdim.
Tanıdık mı yani, böyle güvenilir insanlar mı?
Yani güvenceye almadan vermedim hayvanları.
Tamam. Takiplerini de yap tamam. Gene de kimseye güven olmaz.
Ay köy nasıl güzel yeşermiş var ya. Köy yeşermeye başlamış.
İki turdur köpekleri iyi sahiplendirdim. Da şey yapıyoruz.
Valla bir öncekilerini de sahiplendirdik. Bunları da sahiplendirdik şey olmaz.
Bir daha doğurmasın artık yani bir zahmet.
Bence de artık kısırlaştırın Yunus o köpekleri yani. İnsanlar şey yapıyor, kısırlaştırsınlar diyor yani.
Belediyeden bir tane araç ayarlayın, gelip alsınlar işte ya. Sadece erkekleri alsalar bile yeter.
Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin?
Bakayım Tarçın sana havlayacak mı Özlem bak. <laughs> Hay bakıyor şimdi, Özlem'i tanımadı bak şimdi. <laughs> Kokluyor.
Tarçın. Tarçın.
<laughs> Özlem seni bir kokladı.
Aşkım benim. Aşkım benim. Sen nasıl güzelsin, yakışıklı ya.
Tarçın, Tarçın beni, Tarçın, Tarçın. Bak şimdi sesimi.
Tarçın gel senin boyuna iyi.
Tarçın, <laughs> Tarçın beni hiç görmedi.
Tarçın.
<laughs>
Tarçın seninle tanışmak için İstanbul'dan geldim.
Tarçın.
Tarçın. Tarçın'ın koşası var demek.
Vallahi beni hiç bak hiç beni tınlamadı. Neyse o ihtiyacını görsün de.
Aşkım benim. Sen nasıl güzelsin? Kocamansın böyle ya.
O büyüdü.
Çok da yakışıklısın maşallah sana.
Tarçın.
Tarçın'a bak.
<laughs> Tarçın gerçekten efsane ya. Hayır hayır dur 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 dur. Şimdi kavga edecekler bunun için. Dur Tarçın.
Tarçın.
Özlem hayır hayır. Hayır. Al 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 al. <laughs> Korktum ya, üzerime zıplıyor.
Abla bu ne ya, küçücük boyu var çocuğun.
Şu kemiği atsana, atama. Bak şimdi Tarçın'la kavga edecek şimdi, yemeği attım ya. Birbirlerine giriyor bunlar yemek yüzünden. Heh. Tarçın'a getirmiştim, topuza nasip oldu ya.
Tamam. Yapacak bir şey yok. Tarçın'da şans var.
Vallahi. Dedim az kemik yesin. Hayvan hep ıslak yaş mama yiyor. Biraz da kemikli şey yapsın ama neyse, nasip topuzmuş arkadaşlar.
Tarçın.
Aa, bir ara üzerime zıplamaya kalktı. Yaş mama şey için, kemik için değil mi? Kokusunu aldı. Topuz. Topuz yemeğini ye. Bana bir rahatlık şeyi ver ya. Koymak geçti. Tarçın sen beni görmedin annem. <laughs> Sen beni görmedin. Şuna baksana ya. <laughs> Üstümü batırdı gene. Gel, gel. Gel.
Gel ben de seveyim seni.
Seni var ya, <laughs> seni şey yapamıyor şimdi. Karıştırıyor. Gel Tarçın. Tarçın gel. Artık çıkartalım biz bunu buradan. Hayvana da günah oluyor ya. Kapalı alanda kokmaya başladı yine buralar.
Şu arkaya açsanız arkadan dolansa girse.
Yo oralar şey, odun falan var, orası tehlikeli.
Hayır hayır, şu arka kapıdan bahsediyorum.
İşte orayı açıp oraya şey koymamız lazım ama işte orada olmuyor. Aletler falan da var. O yüzden açamıyoruz ama dışarıda kulübe yapmamız lazım Tarçın'a. Neyse yemeğini yesin. Şımarık. Heh, ye yemeğini. Hep tüy dökmüş, tüy dökme şey gelir. Bakayım Özlem sana havlayacak mı?
Tarçın gel.
Gelmiyor. <laughs>
Bu kadar onuru kırılmamış yani.
Şaşırdı, ne yapacağını bilemiyor şu an. Bir ileri bir geri gel, şu dışarı çıkalım da.
Ya genelde hayvanlar beni sever çünkü.
Seni sever de sana havlamadı. Benim çocuklar nasıl havlıyor?
Ha.
Onlar istemiyor buraya. Acayip havlıyor onlara.
Ama sen bir sevgi kırıntısı besliyorsun.
Gel tavuklarıma bakmaya gidelim mi? Hadi. Tarçın.
Küçük enişte ölmüş.
Küçük, hayır küçük enişte ne olmuş biliyor musun? Gel. Ah senin ben öyle acıtıyor ki artık bak. Ah zıplamaya başladım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
<laughs> Ay, şımarık ya, yemin ediyorum şımarık.
Gel.
Ha şimdi birkaç kemik buldu, şimdi onu da yesin. Nasibinde o varmış. Topuz yedi kemikleri. Tarçına getirmiştim güya ama.
Nasıl güzelmiş ya.
Kokluyor şimdi.
Bu kangal mı oluyor?
Gel Tarçın gel. Bu.
Dayıcığım bir şey soracağım. Kangal mı topuz?
Bunlar kangal demiyorsunuz. Kangal bunlar evet. Bu da bu ağırlığıyla üzerime zıplamaya çalışıyor. Bir ağır ki.
Cüssesinin farkında değil.
Aynen kendini Tarçın zannediyor. Tarçın.
Tarçın baba nereye gitti?
Nereye gitti o? Ha şimdi Leyla abla şeydi. Gel. Gel buraya gel. Oralara saklanıyor bak. <laughs> Bu şimdi karnı doydu ya, bak şimdi onunla oynayacak.
Nasıl geçti Emre?
Buraya izledin daha. <laughs> Çok güzeldi gerçekten.
Çok güzeldi. Sanki yaşadım.
Aynen. Gidenler tekrar yaşıyor. Gel. Lan öyle ağır ki artık. Vallahi bak o kadar ağır ki artık zıplıyor ya böyle şey yapıyor. Bu mu hasta? Allah'ım şifa versin. <laughs> Özlem de fotoğraf çek. Tarçın gel. Heh, koş. Çekmeyi unuttum. Keşke çekseydim. Yunus düşüyordu az kalsın. <laughs> Vallahi çekmeyi unuttum ya. Ne yaptı? Çarptı mı?
Çok kötü vurdu.
Aa Tarçın.
Yok öbürü.
Ay topuz artık zıplamak istiyor. Çok ağırlar bunlar ya. Resmen. <laughs> Ay keşke video çekseydim. Acaba sonu çıktı mı düştüğünün? Sonu çıktı mı acaba?
Leyla abla.
Tam videoyu kapattım düştün.
Danalar var, bakalım mı?
Sen bak, ben video çekmiyorum danaları.
Tamam.
Siz bakın da gelin, ben kümese şey yapacağım. Az önce Yunus düştü arkadaşlar. Topuz çarptı. Bak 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 ısırmaya çalışıyor. Ha vurdu. Direkt Yunus'a vurdu arkada. Şunlara ya. Dur yavaş yavaş. Traktörün altına gitme dur. Dur tamam. Sakin. Sakin Tarçın. Tarçın. Kimse istemiyorlar buraya.
Şöyle bir kümese gideceğim. Bir de ne anlatacağım. Hani küçük enişte ölmüş demiştim ya. Zaten biz gitmeden önce bir gün önce mi şey olmuş, almış götürmüş bir hayvan onu. Yani kümese bir şeyler giriyor çünkü şey dedi ki, Ali dedi ki ben hiç görmedim onu. Dün fotoğrafını gösterdim, bize geldi Umre görmesine. O hiç yoktu dedi orada zaten. Beyaz bir tane tavuk ölmüştü. O yüzden dedi ben onu bilmiyorum dedi, hiç görmedim. O zaman dedim bu bahçeye, bu kümese bir hayvan giriyor. Bakayım şimdi. Geleceğim mi Özlem? <laughs> Diyor ki bunun çekimi bitmek, iki tane laf ederek. Dur şunu da çekeyim de geliyor. Bekle şunu da çekip geleceğim. Tavukları bir sayacağım ya. Bir şey götürüyor tavukları.
Burada kamera yok mu abla?
Koşarak geleceksin. Gel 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 gel. Özlem gel. Gel gel gel.
Hayır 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 hayır.
Gel. Gel ayaklarına basma. Ne yapıyorsunuz? Bu kadar kaldı tavuklarım ya. Kamera var da şey yok, kaydetmiyor. Bakayım yumurtalarını götürüyorlar. Bak 3 tane yumurta var. Ne zaman topladım? He? O ispenç. Kız benden ekmek bekliyorlar ama ekmek getirmedim sen. Dur bakayım herhangi bir şey kayıp var mı? Dur ona bakayım. Bir şeyler, bir hayvan bir şey götürüyor. Ama ne götürüyor bilmiyorum. Ne oldu? Tarçınla şey öbürü. Dur bakayım bir sayacağım size. Elime zıplıyor kız, elime zıplıyor kız, elime zıplıyor. Ben bunları kıtlayım. Ben bunları kıtlarım. Ay tavuklarım benim ya. Özledim sizi. Dur bakayım kaç tane. Özlem gel sayalım bakayım kaç tane ya. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15 tanesi.
Geldim.
15-16 tane var gibi. Bir say bakayım sen de.
Burada 15 var.
15 mi?
İçeride de bir tek bir şey var.
Heh. 16 tane tavuğum kalmış arkadaşlar. Gitgide azalıyor, gitgide azalıyor. Kaç tane var?
İçeride de bir tane vardı.
Ha, o zaman 16. Yani ispençli 16. Aa, iyice azaldı. Gerçekten. Niye azaldınız bu kadar? Ne oluyor? Kim götürüyor sizi buradan?
Abla çoktu bunlar harbiden ya.
60 taneydi. 60 tane tavuğum vardı. Bu kadar kaldı. Suyu biraz tazeleyeyim. Yağmur suyu şey olmuş. Açabilecek mi? Bakayım Özlem şimdi. Vanayı çevir sadece. Özlem. Olmadı. Hepten aç bakayım. Yukarı kaldır vanayı. Ha tamam. Biraz daha yukarı kaldır, çok gelsin su. Az geliyor, az geliyor. Hepten kaldır. Ha tamam. Hatta dur şunu bir dökeyim ya. Dökeyim ben bir. Tut şunu.
Allah.
Heh. Pisliği gitsin.
Aa, şurası çok kötü, dur.
Ne kadar? Heh. Ayakkabılarını çamur etme.
Olsun şimdi yani.
Tamam.
Tamam, tertemiz oldu.
Kaç bakayım. Kaç kız. Çık. Kız kaç kafa. Heh, şöyle doldur. Elimi şuraya tutsana, elimi bir yıkayayım. Şöyle sularını bar tazeleyelim, temiz su içsinler.
Bak burada temiz var. Oradan ne içiyorsun?
Onlar öyle pis su içmeyi daha çok seviyorlar.
Hiç kızlara.
Şey demişler işte, yere yemek döküyorsunuz ondan hastalanıyor. Diğer tavuklar affedersin bokun içinden eşeleyip yiyorlar yani, tövbe yarabbim. <laughs> Tavuğun özelliği bu zaten. Pisliğin içinden eşeleyip yiyor. Bana diyor ki yere döküyorsunuz diyor, o yüzden hastalanıyor.
Ama köy hayatını ya da endüstriyelleşmiş tavuk endüstrisini bilmiyorlar herhalde.
Bilmiyor bazı. Yok bazıları gerçekten bilmiyor. Neye dökeceğim? Özellikle şey servis tabağı falan mı çıkartacağım bunlara? Bunlar tavuk. Bunlar yerdeki pisliği eşeleyerek yiyor yani.
Gel kız, sen ne güzelmişsin böyle maşallah sana.
<laughs> Bir bundan bir tane kaldı bu cinsten.
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet 15 tane.
Abla dolsun mu ağzına kadar bu?
15. Bunda 16. Ha dolsun. Koy öyle dolsun. Sen koy içine. Koy içine. Tamam. Şey yap. Heh, o dolsun ki temiz suları olsun bari. Şu yeşilliklerden biraz şey yapıp bak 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 tarçına bak tarçına.
Bunu dışlıyorlar mı?
Geliyor bak, geliyor bak. Bir şey götürüyor. Bak, ay tarçına koşuyorlar bakar mısın? Bir şey götürüyor bu hayvanları ama ne götürüyor bir türlü çözemedim.
Abla şuradan sanki bir şey girebilirmiş gibi mi?
Yok yok oralardan giremez ya. Oralar hep kapalı. Ne şu tepeden giriyor işte. Giren tepeden giriyor.
Şuradan.
Anam su nereye gidiyor? Dur Yok kapatma.
Kapatacağım ben onu.
Dur iyice dolsun, ağzına kadar dolduruyorum ki şey olmasın, zorluk olmasın. Az önce su. Tarçın girme o pisliğin içine. Bak gidip o pisliğin içine giriyor. Geliyor üzerimize çıkıyor sonra. Ben buralara biraz yem dökeyim dur. Sen onu doldur. Ben biraz şuradan yem getireyim de dışarıya dökeyim. Dışarıda yemsiz kalmasına diyeceğim tabii. Bakayım ne kadar yem kaldı. Ha, gene buraya yumurtlamışlar. Burada var bir şey yok. Şurada var mı? Yok. Buraya yumurtlamış. Gel hadi gel. Gel gel gel.
Abla suyunu kapatsana.
Şey mi? Dur az daha dolsun, tam taşsın.
Kaçtı mı?
Heh, biraz dışarıda yesinler. Hatta biraz da o ıslak yere dökeceğim. Bak hala buralar yem dolu.
Dışarıda otlanıyorlar. Bari. Heh, bolca yemleri olsun.
Ama ben de yiyeyim diye atıyorlar.
<laughs> Sen de yiyebilirsin.
Ya taşıyor bu arada.
<laughs> Tamam dur kapatıyorum. Aa, bak bir tavuğu burada bir şey yapmışlar, görüyor musun? Tüyleri.
Tüyleri, evet.
Yani bir hayvan almış götürmüş. Değişik. Ya kedi ya ölüyorlar burada. Kediler alıp şey yapıyor ya da başka bir hayvan giriyor.
Nereden giriyorlar?
Bilmiyorum nereden nasıl giriyor onu da bilmiyorum. Bahçeden işte aç.
Bak şuradan ki gel bak burası kapalıken.
Aynen. Kedi giriyor buraya bak. O yukarıdaki çitten kedi giriyor da.
Ama şurası var.
Neresi?
Kedi oradan çok rahat girer yani.
Ya oralardan da giriyor. Bütün köydeki komşuların da tavuklarını tilkiler yemiş, köpekler parçalamış arkadaşlar. Şu an çoğu komşunun tavuğu falan yok. Hatta yeni tavuk almışlar, onlar da yenmiş, onlar da gitmiş. O yüzden var var.
Yumurtalarım var burada.
Da biraz dursun, şu evde var yumurta. Yapacak bir şey yok.
Ama yumurta bozulan bir şey değil değil mi bu arada? Bozulmaz herhalde.
Yani çabuk çabuk bozulan bir şey değil. Sen İstanbul'a götürür müsün? Sen yumurta koy.
Taşıyamam ki.
Hatta <laughs> götürseydin koyardın.
Kırarım. <laughs> Ama çok isterdim. Kızı.
Bir önceki videonun sonunda söyledim. Başta söyleyeyim de bütün komşuların tavuklarını yemişler arkadaşlar. Şey olarak ya tilki götürmüş ya köpekler parçalamış. Şey dediler, bir tane tavuğumuz kalmadı. Hatta yeni tavuk almışlar. Yeni tavuklar da yenmiş. Yeni tavuklar da gitmiş. Şu an benim tavuklarımla <laughs> bir burada şeyimiz var. Komşunun tavukları Allah nazarından saklasın. Bunlar da zaten tek tek azalıyor. Artık. Bakalım.
Abla yılan olabilir mi?
Bir kere yılan girmişti de yılan da götürmez. Tavuğu ne yapsın?
Bak burada yuvası var çünkü.
Hayır, orayı doldurduk biz.
Açık.
Ama şey olmuştur. Yunus orayı doldurdu. Böyle şey olarak değil yani.
Açılmış.
Beton dökmüştü Yunus buraya.
Bak açılmış, hayır bak buradan bak.
Biraz şey olarak hani. Ama beton dökmüştü oraya. Neyse artık. Kalan kalır. Giden gider, yapacak bir şey yok. Bu kadar kaldı. Buna da şükür. <laughs> Beni ısıracaklar ya. Bak. Gitti çamura girdi. Pisliğin içine girdi. Şimdi üzerime zıplıyor. Şunlara bak ya. <laughs> Oynuyorlar. Amca ne yapıyorsun? Şunları çekeyim.
Buraya gel lan.
Tarçın.
Tarçın gel.
Ay yazık, bunu da kapatsaydık aslında.
Buraya gel.
Çok kötü onun için.
Ya işte ne yapalım? Baksana dışarı çıkınca da nasıl şımır.
Tarçın buraya gel. Lan buraya gel.
<laughs> Bak hiç duymuyor ya, yemin ediyorum. Bak hiç duymuyor.
Küçük enişte. Asıl küçük enişte bu.
Lan buraya gel.
Duymuyor ki. Aa, umurunda değil bak. Yunus da içeri gel şimdi bak.
Buraya gel.
<laughs> Şunlara ya.
Oynuyorlar. Buraların tam böyle güzel halleri arkadaşlar.
Tarçın buraya gel.
Yeşerdi her yer. Biraz da havalar ısınsa çok güzel olacak. Havalar biraz soğuk.
Tarçın benden ya. Buraya gel lan.
Umursamıyor Yunus. Bırak az daha dursun ha. Az daha hava alsın ya. Bayağıdır hava alıyor ama.
Buraya gel. Bak.
Hiç gidiyor. Evet, Yunus Tarçın'ı içeriye sokmaya çalışıyor. Tarçın kaçıyor. Yunus artık bu hafta bence bir kulübe yapalım yani. O eve başlayacağımız yok. Baksana.
Aslında bir şey olmaz dışarıda kalsa da abla ya.
Bir sürü. Ha?
Siz hani korkuyorsunuz da.
Ama nerede akşam yatacak?
İşte mesela şey, topuz nasıl yatıyorsa birbirlerine kıvrılır yatarlar.
Topuzun yeri var. Bilmem yatarlar mı?
Bunlar tabii ısınmak için yatarlar zaten.
Yani. Baksana oynuyorlar birbirlerine.
Ya keşke şuranın küçük bir girişi olsaymış.
<laughs> Kız doymuyor, kız oynamalara doymuyor bu var ya.
Ya bebek o da.
Hayır, arkamı dönmedi korkuyor.
Yaşı küçük onun belli.
Kız yok, yaşlı diyorlar buna.
Yok be, yaşı küçük onun belli.
Değil mi Yunus?
Değil ya.
Ha?
Maksimum 2 yaşındadır o.
Şaka.
2-3 yaşından önce var.
Hay ikiyi geçmiştir de daha biz alalı bir seneyi geçti. Bir sene oldu yani.
Gel bakalım. Gel bakalım. Ben ilk tanıştığınız videoyu biliyorum bu arada.
Değil mi?
<laughs>
Gördün mü? Bizi içeri sokmuyordu.
Ne oldu şimdi? <laughs>
Şimdi bizden ayrılmıyor.
Şimdi bizden ayrılmıyor. Bak hala içeri sokamadık arkadaşlar. Yunus hala içeri sokmaya çalışıyor. O kaçıyor. Bak şimdi Yunus'u görüyor bak. Hayır, hiç umurunda değil. Oynuyor topuzla. <laughs> Benimle oynayın diyorlar. Hayır o değil, Tarçın zıplıyor ya, topuz da zıplamaya çalışıyor. Onun yaptığını yapıyor. Bu sefer topuz ağır. Ha?
Dayı bence sen mama verecekmiş gibi içeri gir.
Hiç umursamıyor ki mamayı. Karnı tok. Ha, geldi, geldi. <laughs> Isırma beni. Tamam.
Tarçın bak burada ne var, gel.
Sakin. Sakin, birbirinizi ısırmayın. Kış, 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 kış.
Ben de bir gireyim içeri, bakayım ne var içeri.
Senin var ya. Sen çok yaramazsın ya. Sen çok yaramazsın ya. Sen çok yaramazsın. Sen çok yaramazsın. Sen çok mu tatlısın annem? Gel. <laughs> Gel şuna ya. Isırmayın sakın birbirinize.
Tarçın. Tarçın.
Gelmiyor, bir dur az bir sevgi
Buraya bak.
Ya senin göz rengin falan çok güzel.
istiyor.
Sen nerelere benziyor bu?
Nereye? Norveç.
Norveçlilere.
<laughs> Yunus mama tutuyor şu an. Kandırmaya çalışıyor Tarçın'ı.
Git buradan. Gel.
Tarçın umurunda değil arkadaşlar. Girmek istemiyor.
Sana hiç havlamadı Özlem. Normalde benim çocuklar çok havlıyor.
Ama sevgi de göstermedi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Onlar korkuyor sevgi göster. Sen sevgi gösterdin. Evet. Çok tatlı bu. Çok ağzını gözünü ben çok tatlı bu.
Gel aşkım gel. Sen bir tanesin.
Maşallah.
Sen en yakışıklısın. Sen çok tatlısın.
<laughs>
Sen çok tatlısın benim elini seveyim.
Bu daha yavru mu var?
O tarçından küçük.
Yavrudan beri mi sizde o?
Ya, evet. O da yavruları alıp getirmiştik ya buraya. O. Ondan bir tanesi.
Aa, bu kadar büyüdü.
Tabii. O kadar büyüdü. Annem. Beni sev diyor ya. Ya beni sev diyor ya. Uy.
Şşş. Tamam sevmeyi bırak da.
Hadi git Tarçın. Git.
Şşş.
Hadi git. Gelmiyor ki. Ha, çağır. Ha, kafasını koydu buraya yatacak. Araya girmeye çalışıyor.
Gel.
Hadi gidiyoruz. Gel. Gel.
Dayı onu alıp götürmen gerekiyor.
Buraya gel. Gel buraya.
Evet, hala gitmiyor.
Yalnız Tarçın sana aşık gibi davranıyor.
Evet, Tarçın beni seviyor çünkü.
Leyla buraya gelsenize. Hepiniz bu tarafa gelin.
Gel hadi gel Tarçın. Gel. Hadi gel annem. Gel.
Buraya gel. Gel buraya.
Koş. Tarçın koş.
Geç. Geç.
Beni zaten çok umursamıyor.
Gel.
<laughs>
Tarçın gel.
Geç. Gel. Gir içeri.
Bakayım gelecek mi?
Tarçın.
Aa, o bu.
Gel oğlum.
Heh, o motor. Baksana pisliğin içinde.
Bunu ne kadar aldınız?
Boş ver. <laughs>
270 almıştık o zaman.
İyiymiş, düşündüğümden daha uygun.
Şimdi kaç para olmuştur?
Şu an 490 var. Çık buraya gel.
Bu da bir yatırım işte baktığında.
Bakarsan yatırım.
Gel buraya.
Anladın mı? Bakarsan yatırım.
Gel.
Dayı çok güzel bakmışsın gerçekten.
Gel oğlum.
Hı.
Çık. Tamam oyalanma çık.
Hadi çıkalım. Gel Özlem, hadi kaçalım.
Çok temiz bakmışsın onu diyorum ben de.
Hı hı.
Çok
<laughs>
Siz bakalım.
<laughs> ellerimizi neyle yıkayacağız ya?
Hiç bilmiyorum, benimkisi inek, tavuk mavuk her şey karışık şu an.